Spor haberleri Foto Galeri Süper Lig resmen açıkladı, Galatasaray'dan 23 saat sonra cevap geldi, ortalık bir anda yangın yerine döndü. Sosyal medya kullanıcılarının oylarıyla Ernest Muçi'nin Göztepe'ye attığı gol, Süper Lig'de Aralık ayının en güzel golü seçildi. Süper Lig'in resmi hesabından duyurulan habere Galatasaray'dan Osimhen'li tepki geldi. Sarı Kırmızılıların paylaşımı kısa sürede binlerce etkileşim aldı. Süper Lig resmi hesabından Aralık ayının en güzel golü açıklandı. Sosyal medya kullanıcılarının oylarıyla en güzel gol, Trabzonspor'un yıldızı Muçi'nin Göztepe'ye attığı gol olarak belirlendi. Galatasaray'dan Süper Lig hesabının bu paylaşımına tepki geldi. Galatasaray resmi sosyal medya hesabı, aradan geçen 23 saatin ardından Süper Lig'in bu gönderisini alıntılayarak, kıyaslamaya dahi girmeyecek kadar enfes goldü ifadelerini kullandı ve Osimhen'in Samsunspor'a attığı golü paylaştı.